Kıymetli evladım Ali Ramazan Dinç, Piran-ı İzam'ın silsilesini rica ettiler. Daha rızası için konuşuyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Haliku arzu semaya eyleriz hamdü sena. Ahmedi muhtarı kıldı aleme nuri hüda. Hazreti Sıddık-ı Selman, Kasım-ı Cafer gibi eylemiş neşri hakikat Bayezid-ü Rehnuma. Mülhasen zati mükerrem, bu ali kani kerem, Yusuf'u ve laşiyem selari ceyşi asfiya. Hoca Abdülhalik oldu Arifi Mahmude Pir, Şeyh Ali Baba külal etti cihanı ruşena. Varisi tahti tarikat Şahi Alem Nakşibend, eyledi Haca Alaeddin halka pişuva. Oldu Yakuba Ubeydullahi Ahrari halef, Hazreti Zahid'le geldi aleme zevku safa. Nuri çeşmi marifet derviş Muhammed Hacegi, feyzi bakıyla cihani manevi buldu baka. Hazreti Ahmet Müceddit Urvetül Vüska olup, Şeyh-i Seyfeddin ve Seyyid Nure Nuri i'tila. Şah-ı Mazhar Şah-ı Abdullahi Piri Dehlevi, Hazreti Halid'le oldu kalbi salik pürziya. Seyyidi Ali Nesep Tahal Hakkari'den sonra Pirimiz Tahal Hariri oldu kutbu evliya. Eyleriz arzı dehalet dergâh-ı saadate biz, esadi ihvan-ı dina mağfiret kıl ey Huda. Hamd ederiz Zülcelal'a halk eyledi şemsi ruh, Rabtı kalp yaptıkça verir feyzi ilahi sami ula. Ya Rab salli ala nuril huda, şemsi duha hayrul vera ve ala alihi ve sahbihi limen bi iktida. Ruhlar için üç ihlas bir Fatiha.